Akasya Durağı bir zamanların en soluklu dizilerinden birisiydi. Gerek konusu gerek oyuncularıyla herkesin beğenisini kazanmıştı. Şimdilerde ise oyuncularının asıl kim oldukları ve son halleri merak konusu oluyor. Videoya geçmeden ufak bir hatırlatma. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Arda Öziri. Arda Öziri 14 Eylül 1978 senesinde İzmir'de dünyaya geldi. Ekranlarda ilk olarak Akasya Durağı isimli başarılı dizide Başkomiser Tolga rolünde tanındı. Bu projeden sonra ün kazanan oyuncu Cemile, Dolunay, Kandil, Memleket Hikayeleri, Büyük Umutlar gibi projelerde rol alarak milyonlarca izleyicinin beğenisini kazandı. En sonsa reyting rekortmeni Diriliş Ertuğrul dizisinde Göktuğ rolünde oynadı. Tecrübeli oyuncu 27 Mayıs 2018 yılında motosiklet kazası sonucu hayatını kaybetti. Suat Sungur. Suat Sungur 1985 yılından beri Akbank Çocuk Tiyatrosu'nda birçok tiyatro oyununda oynadı. 1997 yılında Afife Jale Tiyatro Ödülleri'nde Karias isimli oyundaki rolüyle yılın en iyi komedi oyuncusu ödülünü aldı. Suat Sungur 2002 yılında kendisi gibi tiyatrocu Ahu Sungur'la evlendi. 2005 yılında ise Ege Yücel Sungur adını verdikleri bir çocukları oldu. Suat Sungur tiyatro dışında yaklaşık 30 yıldır birçok sinema filmi ve dizide rol almaktadır. Rol aldığı Sihirli Annem dizisindeki Avni rolüyle, Akasya Durağı dizisindeki Mehmet Hoca rolüyle hemen hemen herkes tarafından tanınan ve sevilen bir isim haline geldi. Şimdilerde ekranlardan uzak bir hayat sürdüren oyuncumuzun işte son hali. Zeki Alasya. Zeki Alasya, Türk tiyatro ve sinema tarihinin önemli bir oyuncusu. Metin Akpınar'la birlikte Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'ndaki oyunlarıyla milyonların sevgisini kazanmıştı. Yaşamı boyunca sayısız tiyatro, film ve dizide rol alan Zeki Alasya, devlet sanatçısı ve yaşam boyu onur ödülü olmak üzere yaşamı boyunca 2 tane ödül almıştı. Hayatı boyunca en uzun rol aldığı dizi Akasya Durağı'ydı. Dizide Nuri karakterine hayat verdi. Karaciğer yetmezliği teşhisi konulan Zeki Alasya öldüğünde 72 yaşındaydı. 10 Mayıs 2015 tarihinde ise Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Timur Acar. Timur Acar 22 Aralık 1979 tarihinde Almanya'da dünyaya geldi. Çocukluğu Almanya'da geçen Timur Acar, 1984 yılında ailesiyle Sakarya Karasu'ya kesin dönüş yaptı. 1999 yılında tiyatro ile ilgilenmeye başlayınca üniversitede oyunculuk eğitimi almıştır. 2005 yılında ilk kez Organize İşler adlı sinema filmiyle kameralar karşısına geçen Timur Acar, Çakallarla Dans film serileriyle beğeni kazanmıştır.
TV oyunculuğu kariyerine 2007 yılında ilk kez Avrupa Yakası dizisinin 4. sezonunda başlamıştır. 2009 yılında Akasya Durağı dizisinin 2. sezonunda Arif Keser karakteriyle rol almış ve beğenilmiştir. 2014 yılında yayınlanan Kertenkele dizisiyle de popülerlik kazanmıştır. İşte oyuncumuzun yeni hali. Kayhan Yıldızoğlu. Kayhan Yıldızoğlu 26 Aralık 1936 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. İlk filmini 1966 yılında çeviren Yıldızoğlu, Türk sinemasında genellikle rahip, doktor, komiser, profesör, haydut, eşkıya, yapımcı rollerinde oynamıştır. Yıldızoğlu 150'nin üstünde filmde rol almış, ayrıca televizyon dizilerinde oynamıştır. Akasya Durağı'nda Mazhar Bey karakterine hayat vermiştir. Kanal D'de yayınlanan Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde Yüce Majeste lakaplı bir rolü canlandırmıştır. İşte emektar oyuncumuzun son hali. Ümit Yesin. Yeşilçam döneminin oyuncuları arasında Ümit Yesin de vardı. 1985'te sinemaya Hülya Koçyiğit ve Talat Bulut'un başrollerini paylaştığı Kurbağalar filminde aldığı rolle başladı. 1985'teki başlangıcı oldukça hızlı oldu, 100'den fazla filmde yer aldı. Genellikle filmlerde yardımcı oyuncu olarak bulundu. 1995'te Çiçek Taksi'de Şeker Kazım olarak göründüğünde ise çok çok sevilmişti ve bu onun şöhretini de artırdı. Artık en az bir dizinin başrolü kadar tanınıyordu. Bir yandan sinema filmleri devam ederken bir yandan da başka dizilerde rol aldı. Çiçek Taksi'nin Şeker Kazım'ı, Akasya Durağı'nın Davut'u, Cennet Mahallesi'nde Menekşe'nin Muharrem'i 19 Mart 2019 yılında hayata veda etti. Levent Ülgen. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Levent Ülgen 8 Ağustos 1962 yılında Konya Cihanbeyli'de dünyaya gelmiştir. Levent Ülgen tiyatro sanatçısı Tülay Bursa ile evlendi fakat evlilikleri fazla uzun sürmedi. Oyuncu 4 Haziran 2014'te danışmanı Zinet Şafak'la dünya evine girdi. Kendisi Eris Ülgen adında bir kız çocuğuna sahip. Ankara İnönü Lisesi'ni bitirdikten sonra konservatuarı, tiyatro bölümünü de bitirdi. 2002'de yayınlanmaya başlayan En Son Babalar Duyar isimli televizyon dizisindeki Üçkağıtçı Hayırsız Damat Kadir rolüyle tanındı. 2008 yılında Akasya Durağı'nda Sinan Kaya karakterine hayat verdi. Dizilerinin sahibi Sinan Kaya da bıraktığımız gibi devam ediyor. İşte oyuncumuzun son hali.
Cezmi Baskın. Ünlü oyuncu Cezmi Baskın'ın en akılda kalan karakteri Akasya Durağı'nda canlandırdığı Osman Ağa'dır. Dizinin Trakyalı asabi taksicisiydi. Osman Ağa'nın hala sosyal medyada kepsleri dönmektedir. Diziden sonra çok fazla değişim yaşamadı. Eşinin adı ise Çisel Baskın. Cezmi Baskın son olarak Show TV ekranlarında yayınlanan Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde Yaşar Kadıoğlu karakterini canlandırmıştır. İşte son hali. Aslı Altaylar. 1980 yılının Ekim ayında dünyaya gelen Aslı Altaylar aslen Rizeli'dir, eşi Orhan Eşkin'dir, çocuğu bilinmemekte. Müjdat Gezen Sanat Merkezi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. İlk dizi oyunculuk deneyimini Çiçek Taksi adlı diziyle gerçekleştirmiş ve büyük beğeni kazanmıştır. Asıl çıkışını ise Yabancı Damat dizisinde canlandırdığı Aysel karakteriyle gerçekleştirmiştir. 2008 yılında yayınlanan Akasya Durağı dizisinde Gülbin rolüne hayat vererek dizinin vazgeçilmezi olmuştur. Verdiği kilolar sonrası havası değişmiş başarılı oyuncunun ünlü yönetmen Okan Ege Ergüven'le herkesi kıskandıracak bir ilişki yaşadığı biliniyor. İşte son hali.